Selam millet. Ben Koray. Bugün Malatyaspor Spor Beşiktaş maçıyla karşınızdayız. maçta bir değişiklik yapalım. Sen gel. Bak genç yeteneklerimiz var. Genç yeteneklerimize şans verelim. Hatta Di Stefano'yu almıştık geçen bölümde. Soza sen de gel, Rossiya sen çık. Yine Balzgisin. Ee, bunlara da şans vermem lazım. Parça yerine sen oyna. Seni şöyle alalım. Onun yerine olsun. Sen de gel abi. Sana da şans vermek istiyorum ve sen de şurada şöyle oyna bu şekilde girebiliriz. Sana şans veremedik. Sen kusura bakma. Sen gelsin Di Stefano ile olmadı değiştiririz ilerleyen dakikalarda. <laughs> bu maç ligin son maçı. Cameras trained on one man. Time. Time. Today he's named on the starting will he get on? We're live on, and on what is the perfect night for football, the shining down on the players as we speak. I'm Derek Gray in the commentary position and I'm joined for an expert analysis by my partner Stuart Robson. And we're just minutes away from kickoff in the final game of the season. Stuart, your expectations? Well, what a season it's been, Derek. We've seen everything. Drama at both ends of the table, some spectacular goals and plenty of entertainment. The players of course will be looking forward to a break now, but hopefully not before they give us a good game today. Ah uh. Of, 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 of. Neler yapıyor? Genç yeteneğimiz neler yapıyor? Ah, dönemedim, dönemedim. Hayır, o tarafa pas verme appear plentiful. Pina. And he Veremedim pası. Aa, çok iyi. Aman. Bundan sonra çok iyi demeyeceğim abi. Ne zaman çok iyi desem çok kötü oluyor. Şaka gibi ama öyle can he pick out? over for now. Check on hadi, hadi, oğlum. Sökül ondan. Ah. Striking through the back of the ball with power, <laughs> but he has to hit the target from there. Çok güzel. Ah. Yapay zeka yemedi ya. Semi Kaya. Ya sen niye bıraktın ki topu? Ben sana vermek istiyordum. İnanılır gibi değil. Hayır. Hayır. Bir daha süper. O oh, top sende. O oh, hocam. Ah. Bu nasıl bir maç oluyor ya? Spot on with that Plenty of options. Shuya. High quality defending. İşte bu Ah. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Çok güzel. Hayır. Abi

Şu, yani belki biliyorsunuzdur da şu kafa toplarını mesela kazanmak için yani bütün kafa toplarını kazanmak için eğer L2'ye basarsanız yani basılı tutarsanız kafa toplarını genelde kazanırsınız. Bu FIFA 21'de de böyleydi. Ee, yani efsanevi modunda orada da böyleydi. Ultimate modunda nasıl olur? İnanın ki bilmiyorum daha denemedik onu hani o zorluk derecesine ama onu da deneyeceğiz. Onda da bak. free kick istedik. Well Well he's such ah. a threat from set plays and you just saw why that was such a good effort.

Well, it looks highly promising, but it came to nothing in the end. Well, that was how to nullify the opposition. Oh, oh, oh. He's managed to get in behind. Oh, he's blocked Something to worry about here. Come on. Enes Yılmaz. Our young koş antrenöre. Gidemedi. Adı bile yazmıyor formada. Yani İnanılır gibi değil. Herkesin ismi yazıyor forma arkası, numarası yazıyor. Genç yeteneğimizin yazmıyor. Niye? Neden oyuncumuzu dışladınız şimdi? İnanılır gibi değil. İşte bu klasik bir FIFA bug'a. Bug yalnız. Bug değil, bug. Substitution time

Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, but their attacking play hasn't been good enough so far. There's been too many safe passes and no real penetration. They certainly need to up the tempo if they're going to get back into this one. Oh, neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Alt dallarını gördük. Abi. Bir an girdi zannettim. Yani şu maçta kaçan pozisyonlar var ya. Hani. Şu maç önemli bir maç olsa herhalde kafayı yemiştik. Ha, tamamen formalite maçı, yedeklerle çıktığımız. Zaten pas hatalarından görüyorsunuz yani. Of. Oh. Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? Güzeldi. So, ee, bu arada dostlar, bir sonraki maçımız Şampiyonlar Ligi final maçı olduğu için ee, maç biter bitmez videoyu sonlandıracağım. Haberiniz olsun. İzlediklerinizden keyif alıyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone bırakırsanız da sevinirim. Kalan dakikalarda sizi baş başa bırakıp size teşekkür ediyorum.